Yürek olsa bunu affetmez. Igor Yaşar bunu affetmez.
There's something inside you.
Yani mesela bildiğin değerli bir şeye iş denir. O işi çalmaya da işi koymak denir. Laf işi koydum, tıp yol aldım.
Karanlık hissetler, severim pis rap ben. Sokaklara anlatırım çekin lan fissek, elimizde kara bir liste.
Dün lan sen.
Seni burada tanıyorlarmış ya. Beni de tanırlar. Lakabım ne biliyor musun?
Just for a short while, short while, short while.
Kerpeten Ali.
Sizin başrolü oynadığınız filmin senaryosunu biz yazıyoruz. İstersek sizi o filmden çıkarırız, başrolü de gerekirse kendimiz geçeriz. Fazla havalanmayın.
I don't wanna live a lie, lie, lie.
Where is she?
She'll be here soon.
Didn't travel with me.
Have four moods. Silly, angry, sad, and
Up and show me how your love feels. Uh, uh, come on right now. No, don't tell me how you really love me.
Ve onu da transfer ettik hocayla beraber. En önemli transferlerimizden birisi de o.
Ciro var. Ciro var.
Bir de Ciro Mertens.
Dön diye ölüyorum ama dönmesen daha iyi. Hala çok seviyorum.
Burası İstanbul Bakırköy'de bir hastane. Ben üç yüz doksan dokuz nolu hasta. Teşhis plak kompleksi marka sahibinin sesi. Bir iğne görmez miyim, fırıl fırıl dönerim. Yolunuz buraya düşerse eğer bana plak fırçası getirin, kristal iğne getirin. Ben insanları çok severdim, çok severim. Çok saftım bir zamanlar, inandım, kandırıldım. İnsanları çok severdim, inandım, kandırıldım. Ama sevildiğim kadar sevilmedim. Karıma, vatanıma, milletime, dostlarıma köpek gibi sadıktım. Belki ondan ötürü köpek yerine sayıldım. Yetmişime bir yaş kala teşhisimi koydular. Bütün bu saçma şarkıyı baştan sona çizip yeni bir şarkıya başlayacaktım. Müsaade etmediler. Bana deli dediler. Şimdi bütün gece, bütün gece herkes mışıl mışıl uyurken ben gözümü kırpmıyorum. Mırıl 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 koza ören bir ipek böceği gibi yeni bir plak dolduruyorum. Ama bu seferki sahibinin sesi değil, vicdaninin öz sesi. Bütün dünyaya karşı ezilmiş, kandırılmış, okkanın altına gitmiş küçük adamların uyanış marşı, yalın, güçlü, imanlı. Ey benim insan kardeşlerim, gözlerinizi açın, gerekeni yapın. Sakın siz de benim gibi safçasına plak olmayın. Sakın plak olmayın. Gözlerinizi açın, gerekeni yapın. Gözlerinizi açın, gerekeni yapın. Gözlerimizi açalım, gerekeni yapalım. Sakın plak olmayın, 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 sakın plak olmayın.
No. Aurora? No, ma'am.
Biz üçümüz bu alemi dize getirdik. Bir zamanlar arkadaşların en azıydı. Biz üçümüz Abdullah.
Messi bambaşkasın, Messi bambaşka. Neymar, Neymar, Neymar'ın golü. Suarez, Luis Suarez bir sıfır yapıyor skoru.
Ne derler çalış odun yaşken, içimdeki kederi sakladı maskem.
Bu abi biri mi?
Ortamın sosonu tek adam var mı?
You look human, you sound human, But what are you really?
My name is Connor.
My name is Kara.
My name is Marcus.
I'm the android sent by CyberLife.
I am one of them.
You gave us life. And now the time has come for you to give us freedom.
Remember, this is not just a story. This is our future.